Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Azam Gaming'den herkese merhabalar. Bugünkü oyunumuz Saints Row The Third. Size Saints Row The Third'ın incelemesini göstereceğim. Yani bir inceleme olarak size sunacağım arkadaşlar. New game. Continue. Güzel bir oyun. <laughs> Hani nasıl desem GTA gibi ama böyle biraz cıvık gibi bir şey ya. GTA'nın cıvığı gibi bir şey. Oh. Uf. Hey maşallah. Güm. Boom. Yeah. Ve Amerikan tarzı bir smaç. Bu ne lan? Reklam mı bu amık?
Japanese commercials. Easiest money you'll ever make.
Her neyse lan.
Grand larceny's right up there. You ready for this? No worries. I do my own stunts.
Hey, you're just a ride along, man. So don't get all Hong Kong style.
Wow.
I am a method If I'm gonna play a saint with any degree of emotional truth, I gotta make it real.
Ses değiştireceğim. Sesimizi tanımasınlar da anlamasınlar. Yeah. Arada efekt verelim acıt.
Trust me, Burke. It'll be real.
You're robbing a bank dressed like yourselves.
Hell yeah. Who doesn't want to be Johnny Gat? Ultra postmodernism. I love it.
Hadi bakalım.
I'm cool with the Saints movie, but do we really gotta drag this asshole actor around?
This is Sparta.
Cut Josh some slack. He's just researching his part.
Yeah, I hope he's later.
Bozalım lan şu partiyi.
All right, people. Nobody moves! Nobody dies!
Burke! Sorry, jumped his line. Can we go again?
Adam gaza geldi.
You all know the drill.
Yuhuu.
Can I get a picture with the boss?
Gençler.
Say sleaze.
Get in line, bitch!
Bunlar biçim soygun lan.
Hey, don't be a dick.
But you call yourself gangbangers? You're a bunch of pussies. We should be all up in their shit right
Bir bok anladı. Ananı!
Oh, that's different.
Baban ne yaptın sen yenge ya? Babaannemin pompalısı yakar ama.
You got a plan or we just shooting all these motherfuckers?
O daha iyi.
Here's my plan.
Neyse.
Works for me.
Korktum lan, o ne birden çıkardı şeyinden. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Güzel. Çok iyi. Hareketler güzel.
Where's the vault? Go to hell! You
Ah! Yuhuu!
Until we found out who this guy.
The fucking gongs in man. Woohoo!
What happened to I do my
Aha bizim nene lan bu.
Do these look like scripts to you?
<laughs> Ulan Allah rahmet eylesin.
All right, people. Vault.
Yap lan.
That's right, you
Terbiyesize bak.
We're coming for you!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an mermi sınırsız ama ileri bölümlerde sınırsız olmayacak.
Get up, Burke.
I can't believe you lost that guy
I can't believe you're still thinking about it.
Adam olun lan.
People are.
Listen, all that matters is the vault.
Yeah.
Find that and get the hell out of here.
Come on baby in my room. Yahoo.
Is this what it's normally like?
Dağılın lan.
The Italians don't use fucking shotguns.
Bak hava yapma. İmünü sıkarım yemin ediyorum bak.
I see those statues you
Yemin ettim bak.
Forget the horses. These guards are packing military-grade hardware. Who the hell are we robbing?
Lan! Ödüm koptu. Allah belanı vermesin senin.
I can't breathe.
Bence de. İyi bir çözüm yani.
No way we're cracking this thing.
Oo!
We'll need to set those...
Bomba iyiymiş. Bomba iyiymiş.
Hey, I think we've got
Yardır.
Looks like they're coming in from the lot.
Buyur birader.
Oh my god, you're the Saints.
Verelim.
You have to sign this for me.
Hey,
Akşam çaldır.
Hey,
Ben seni arayacağım, hadi koç.
don't be starstruck.
Fazla uzatma.
I'm very approachable.
Sen ne yapıyorsun gerizekalı?
Sign your breasts.
Tövbe neyse. Hadi bakalım. Yerleştir anam yerleştir.
On DVD.
Döşe anam döşe. Yes! Koş lan.
Get the chopper and lift this baby out of here.
Hey guys!
Çocuğa bak arkada duruyor.
Found the way to open the vault.
Basma.
Touch it!
Basma basma, al kırdın kırdın. Al.
Are you trying to get us all jail time?
Al kırdın.
What?
Geri zekalı.
I don't want to be some dude's bitch.
Do I have to go after him?
Bence de uç.
Forget about it. He'll be
Ağzını burnunu kırmadan önce bence de uç.
How long until the chopper gets here?
Terbiyesiz geri zekalı. Yemin ediyorum salak.
I don't know. Maybe like 2 waves of SWAT guys?
Oo pompalı.
Sounds about right.
Ben onu almak istemiyorum. Ben bunu almak istiyorum.
Flashbang!
Ya ananı satayım. Ulan var ya. Yuhuu. Bu ne amık. Yuhuu. Gerçekten güzel bir uçuştu. Balenin diğer versiyonu.
I'm gonna kill Burke if I see him again.
Her neyse.
Oh, I thought you two really
Tara tara.
the same.
Yeah. Tek buradan mı geliyorlar bunlar?
Evet. Güzel salakça bir seçim olmuş. Tabii ben kolay da oynadığım için böyle olmuyor yani. Böyle çok rahat dalabiliyorum ama zor yapınca ana bacı dağılıyor yani, o garanti.
They busted out the
Vereyim size arkadaşlar. Ben niye bir an kurolaştım ya? Tararım lan adam olun.
Really? A fucking attack chopper?
Seriously, who are these guys?
A bunch of assholes.
Shoot the helicopter. Use whatever you got.
Yuhuu! Beynine beynine. Beynine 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 beynine. Dağılın lan. En büyük ses. Yuh! Yuh!
Go, go, go!
Go go.
You two go out the back.
And you?
I'm staying with the bomb.
Öperler.
We'll see you when we touch down.
Oh shit. Oh yeah. Yuhuu. Güzel bir duruş. Gerçekten. Yuhuu.
Thought I shut that thing
Çünkünden de çünkünden. Kaçma lan. Terbiyesiz. Oğlum bak yemin ediyorum. Snap. Adam ol.
Get it fixed! I'll hold off the cops.
I can't kill them all.
Appreciate that kind of negativity.
Patlatırım. Bak senin ağzını yüzünü. Aha da bizim helikopter. Yeter lan. Yeter lan.
Get us higher!
İyi. Oğlum öleceksin, gebereceksin lan, düşeceksin orada, sen hala tarama derdindesin. Allah'ım malı ya.
How much armor's on that damn thing?
Orada adam 30 kişi öldürdü. Bir kişi bu kişiyi vuramadı mı? Hay Allah'ım. Bence de Jesus.
Tor. Vault ne lan? Oh! Abo! Tara. Tara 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 tara. İyi. Snap. Şşş, ya. Adam ol lan. Adam ol lan. Pervane. Pervane. Yes. Düş. Yes lan. Nedense her bir filmde ya da oyunda olsun o gelir helikopter senin hani 200 metre uzandaki senin ipine mipine bir yerine çarpar, sen düşersin, bir şey olur sana. Bismillahirrahmanirrahim.
Well, shit.
Güzel bir bölümdü arkadaşlar. Beğendim. Bence de güzel bir bölümdü. Neyse. Hadi lan. Notice. Hadi bakın kaydet. Arkadaşlar kanal hakkında yaptığınız her türlü yorumlar dikkate alınacak. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Saints Row 4 incelememiz bugün sona erdi. Başka bir incelemede veya başka bir bölümde Azam Gaming lan işte başka bir bölümde veya başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.